O kişi ailesinde. Şu kadar yapamamış zaman.
Merhaba. Hastamız otuz yaşında, seksen santimetre boyunda, yirmi dört kilo ağırlığında bir kardeşimiz. Kendisinin yumurtalıklarında kist olduğu için ameliyat olması gerekti. Biz bu ameliyatta hastamıza önce büyük bir damar yolu açtık kasıktan. Çünkü damar yolunun çok önemi var. Ve daha sonra da ameliyat sırasında belinden uyuşturduk. Ve ameliyatı sorunsuz bir şekilde belden uyuşturmayla hastamızı uyanık bir şekilde tamamladık. E, hastadan üç kilo kist çıktı. Öncesinde yirmi dört kilo hastamız, o yirmi dört kilo olan hastamız ameliyat sonrasında yirmi bir kiloyla şifai bir şekilde serviste şu anda yatırıyoruz. Ameliyatı bugün oldu ve yaklaşık iki saat önce oldu. Şu anda da serviste hastamız. Bu tür ameliyatları uyutmak hastamız açısından oldukça risklidir, genel anestezi. Biz o yüzden bölgesel anestezi, yani belden uyuşturmayı hastamızda tercih ettik. E, literatürde çok olmayan bir hasta bu e, ve güvenli e, bir şekilde hastanemizde başarıyla bu ameliyat tamamlandı.
Benim birkaç yıldır karnım ağrıyordu. Ondan sonra gaz sıkışması ve enfeksiyon dediler. En sonunda şeye gittik. Neydi? Burada çıktı işte, ameliyat oldum. İnşallah iyi geçecek, iyi olacağım. Ameliyat sırasında uyanıktım. Ee, doktorum yanımdaydı hep. Beni konuşturduğunu hatırlıyorum. Değil mi? Doğru.
Evet.
Hı. Ondan sonra güzel geçti. Biraz ağrıdı ama iyiyim şu an. Teşekkür ederim herkese. Doktor.
Kardeşimin ortalama bir yıldır bu rahatsızlığı vardı. Ee, biz çeşitli hastanelere gittik, acile gittik. Hep gaz problemi olduğundan bahsetmişlerdi. Sonra bir de burayla görüşmek istedik. Burada sağ olsun doktor beyler çok ilgilendi. Mustafa Bey anında müdahale etmeye hazırdı ve kis olduğunu söyledi. on yedi on sekiz santim büyüklüğünde zannedersem. Ee, sonra da Mahmut Bey'le görüştük. O da elinden geleni yapacağını söyledi ve böyle bir ameliyata karar verdik. Şu an için sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Ee, teşekkür ederiz ilgiler için.
E, hastamızda yirmi santimlik bir e, over tümörü vardı, kistik yapı. Onu e, başarılı bir operasyonla çıkarttık. Ağrı hiç önemli değil. <laughs> Bundan sonra önemli olan e, nefesin bile bak, dikkat edersen düzeldi. Karnın kocamandı, o da indi. Değil mi? Biraz daha rahatlamış olacaksın. Ki daha yeni ameliyatlısın yani.
Sağ ol. Kolay gelsin.